Arkadaşlar merhaba. Opel Corsa'mız var, yeni model. Bir kapısı değişti. Bayağı bir hasar almıştı. Türkiye'de olsaydık düzeltirdik. Fransa'da olduğumuz için değiştirdik. Bu da hemen hemen biraz hasarlıydı da arkada açık alan olduğu için rahatlıkla getirebildik. Şimdi ikisini boyayacağız. Ben daha önceden mumlu bezle falan sildim. Arkadaşlar büyük ihtimalle 2,5 kat boya atacağız. İlk kat biraz ıslak, ikinci kat bayağı dolgun, astarı kapatacak şekilde. Son kat ise dumanlı. Gene tabii ki arka bölgeye gelmeyeceğim. Yama yapacağım. Yama dediğim lokal uygulayacağım. Ön kapıya komple atacağım. Mecbur kapı değişen. İlk katımız bu şekilde. Hava tabancasıyla, yani antistatik tabancayla kurutacağım arkadaşlar. Niye bununla kurutuyorum'a gelince bunun basıncı biraz daha çok geliyor.
Arkadaşlar ikinci katımız da tamam. Buralarda beyazlıklar vardı. Gördüğünüz üzere onlar kapandı. Dumanlı için az biraz eksik boyamız var ama hızlı atarsak kurtarırız gibi. Arkadaşlar dumanlı atacağım şimdi. Boyam kurudu sayılır. Yeter. Verniği hazırlayıp iki kat vernik atarım arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar boyamız kurudu. Şimdi iki kat vernik uygulayacağız. Hani ben artık alıştığım için bakmıyorum arkadaşlar vernik atarken. Vernik atacak arkadaşların dikkatine. Böyle atarken yandan bakın arkadaşlar. Hafif parladı mı alta geçin.
İlk katım bu şekilde arkadaşlar. Küçük küçük vernik tozlarımız var. Bunları ikinci katta yok edeceğiz. Arkadaşlar şimdi ikinci kata atacağım. 6 dakika falan bekledim. Bu yeni model Opel'ler biraz Peugeot'a benziyor. Biraz demeyeyim de aynı fabrikadan çıkıyor büyük ihtimalle. İç kokpit falan, kapı kolu, zart zurt, iç platinleri Peugeot arkadaşlar. Bunların vernikleri biraz portakallı oluyor, ona göre atacağım. O yüzden hızlı gidiyorum.
Vernik bittiğini hissettim, o yüzden yavaşlattım alt kat arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Verniğimiz biraz yayılmasını bekleyeceğim ama sonuç itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Bu portakallık buna yeter de artar bile. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın.